Ya ya.
<clears throat>
Yeah, güçleniyoruz baby.
E, tahtadan zırh bence çok mantıklı olmuş.
Bence de. Niye Minecraft'ta bu yok?
Yani ilk en dandik şeyi ama met, e, kovayı <laughs> kafamıza geçirmekten iyi.
Çok lan. Bir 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 hiç fena değil.
Oha, galiba artık e, şeyler şöyle görünüyor. Bak şu aşağıdaki gibi görünüyor galiba.
Madenler mi?
E, şey maden değil. Ne deniyor? Yani chest falan çıkan yerler.
Belki. Bu ne? Kırdım. Red potion. Şey torch. Heh. Thank you. Rope.
Go go. Lan.
Aa!
Ee, bir dakika. Su olmadan burada ne bok yiyeceğiz? Şey sularken.
Ha.
Bir dakika, bir şey buldum.
O- oradan gitmeyelim şimdilik.
Bir dakika abi. Benimki kız. Boşalıyorum. Ben gelmezsem çocuklarıma iyi bak. Tam bir bok yokmuş. Çık! Ölüyorum! Lan!
<laughs>
Nefes tamam. Öldüm. Dur. Üh!
Yeah! I got a torch. Tamam. Bize saldıran mı?
Öldürme onu.
Goldfish çıktı. Ha, goldfish şey yapıyorduk bununla. Chainsaw.
Ha.
Tabi bundan yirmi taneden fazla gerekiyordu goldfish'ten.
Hadi.
Ha, para he para.
Bu ne abi?
Ta, daş.
Bu ne abi?
Kırıldı. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Para para wooden arrow. Onu da sen aç. Oha.
Kar.
Oha gar. Burası zaten vardı da arka plan değişmiş.
Kar bloğu top, kar bloğu toplayacağım mı?
Aa, Ice da var burada.
Aynen ice var lan.
Ice'den mükemmel bir şey oluyor arka planı. Aa, Ice Slime. Ve çok güçlü şerefsiz.
<clears throat> Aynen lan.
Aa!
Abi ice toplayalım hadi.
Olur. Ben de bu arada birazcık da odun toplayayım. Gerekiyor akşam. Odun fantezi yapacağız.
Aynen. Ne?
Hangi tuş kısa yoldu bu arada? Red Potion kısa yol.
Oha, kayıyorsun üstünde. Yeah!
Oha çok iyi. Eskiden de Ice vardı ama böyle bulunmuyordu. Sanırsam craftlıyordun Snow'dan. Ya da bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Önce ice yoktu bence ya.
Olabilir. Ha siktir, gene o iğrenç yere geldik. Arka plan kırmızı oldu.
Galiba o mor şey kırmızıyla yer değiştirdi.
Bakayım yukarıda öyle kırmızı.
Çünkü orada bir tane garip bir kırmızı blok vardı, kırılmıyordu.
Belki de o zaman canavar spawnerlar falan orada. Şu ilk bo-, ilk boss'un şeyi falan biliyorsun.
Yani craft, craft. Hı hı. Crafting.
Gittikçe daha da kötü yerlere gidiyor bu. Arka plan değişti ama hala snow biome burası ama.
Aynen, Snow'un karanlığındayız gibi bir şey. Ve şurada garip bir maden var aşağıda.
Evet evet. Siktir.
Ve ileride çok sıkıcı bir yer var. Aa, onlar buz şeyi.
İçinden bir şey düştü bana. Birinde.
Hadi aşağı.
Bir tane potion düştü.
Sorry.
Şurken buldum onu.
Oha, o ne? Yarasa. Ha, kuşmuş lan.
Bu ne?
Bu ne abi?
Red Ice Block mu?
What the fuck? Çök.
What the fuck is that? <laughs> E, alalım biz de işimize yarar.
Aynen. Ne olacağı hiç belli olmaz. Da şarkı beni biraz tırstırdı.
Hangi şarkı?
Arkadaki. Dırırırt dırırırt dedi.
<laughs> İyi. Bence de.
Şöyle kazmayı çok seviyorum ya. Makine gibi yemin ediyorum.
İkimizde de bir şey olsun, drill olsun, ondan sonra göreceğiz sen. Eğer olmuyorsa rope dik.
Bırak abi.
Bak bu İbrahim, İbrahim'den falan diyormuş.
Hı! İbrahim mi?
<laughs> Yok bir şey ya.
Ne? Abi ben, ben de birlikte düşüyor bir de ya. Ne İbrahim'i ya?
<laughs>
Bana bir cevap ver. Yoksa beni aldatıyor musun? Ne İbrahim abi?
İbrahim Tatlıses.
Abi kırılmıyor işte.
Oraya gitmesek de olur bence.
Görüşürüz bebeğim. İbrahim'i Tatlıses sana baksın piç. What the fuck? Öldüm.
Ha.
Aa, ben ölmemişim lan, sen ölmüşsün.
Sen de öldün.
Ha.
Hmm. Güzel değil.
Hmm, evet hadi
Oraya bir daha gitmeyelim.
Aynen, oraya güçlenince gidelim.
Red Ice Block mu vardı ama.
Yeah, rope'um var. Oh yes. Oh.
En önde ne yapacağımı görmek ister misin?
Ah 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 ah. Yeah, move bitch. Get out. The... <clears throat> Ne?
Bir şey demedim.
Oh bro. Bak nasılım.
<laughs> O, abi çok iyi bir fikir geldi aklıma. Hani havada şeyler var ya, şehirler var ya, yani şehir değil de.
Ha, evimizi öyle mi yapalım?
Hayır, oraya çıkabiliriz rope'la.
Oh my god. Hadi evimizi buraya yapalım.
Ya.
Bak.
Nereye? Evimizin arasında böyle boşluklar falan olsun. İplerle çıkalım oraya. Ama N P C'ler iplere çıkabiliyor mu? Güzel soruydu değil mi?
Ne?
N P C'ler iplere çıkabiliyor mu?
Hayır.
Denedin mi?
Ne?
Hmm.
Hallettim. Ha siktir. Olmamış bu. Bayağı bir odun harcadım ama bunu yapmamın sadece bir nedeni vardı.
Tava basmak istemez.
Oh my god. Ah. Kendimi simülasyon içinde gibi hissettim. Neyse. Okey.
İşte.
Aa, uçan çit. Abi harbiden inşa mı ediyorsun?
Uçan çizmi.
Tamam, güzel hani. Severim ikinci katları da şu an gerek var mı?
Sus aç.
Ne?
<laughs> Ne? Biraz fazla tepki vermiş olabilirim.
Seni hammer'la döverim oğlum. Ya da dövmeyeyim iki tanesini.
Ben seni yarrağımla döverim. <laughs> Pardon.
Abi slime'lar yellow present. Yay. Green present. Yay.
Yeah.
Yay. Açacağım hepsini.
Abi o yılbaşı için mi?
Çat çut. Olabilir. Olabilir gerçekten o büyük ihtimalle. Çünkü update gelmiş Terraria yakın zamanda. Bunun için olabilir. <coughs> Hmm, Goldfish. Hallettim. Çok da güzel duruyor.
Bana odun getir.
Sakin ol, getirir.
Tam iki tane. İki tane getir odun.
<coughs> Ay. Ha siktir. <laughs> Birazını geri ver. Sonra.
Yukarıdaki şeyi götüme sokarsam ne olur?
<laughs> Ya birazcık umut ver. Hepsini sana verdim. Abi bunlar ne? beş tane burada şey var, slime var.
Daha iyi.
I, ı diyor benim karakter zaten. Hiç present çıkmadı.
Ex ah diyor kız, o kız kız yap.
<laughs> Slime be... Gel buraya. <laughs>
Oh yeah. Oh yeah. Move bitch. Get out the way.
Ya ben bu abi odun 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 odun. Odun var mı?
Yok.
Var.
Yok dedik aç.
Eğer yoksa Huh!
O ne lan?
Amcık.
<laughs> Çok güzel değil miydi? Green present. Her taraf niye slime dolu?
Umut.
Ha.
You motherfucking idiot.
Hayır, snowball mu? Hayır.
Bir dakika, hasar veriyorum diye bakacağım.
Vermiyor.
Sana değil lan dingil.
Ha.
Gel.
Chop.
Vay, o, o ne lan? Bu direkt ne? Aa.
Bilmem. Ha, ölüm şeyi.
Ha.
Spawn.
Sen burada zombide zombiyle otuz bir çekmişsin, gel. Vuramadım. Aa, ilk öldüğümüz yer.
Mezar taşları çok cix. Minimap açık kalsın mı acaba?
O vuruyor.
Minimap açık kalsın mı?
dört vuruyor.
Hadi yorumlarda belirtin. Aha.
Jeb. Boom bitch. Get out the way yo in my. Oh, M L G. <clears throat> Ne? Snowball'la hava.
Merdiveni çok güzel yapmışım. Damage veriyor musun o bu?
Evet, dört.
O dört mü? Benim kılıcım o kadar veriyor. Şu an üzüldüm biliyor musun? Hadi isim geldi.
İstiyor musun?
Hı. Ben de yapabiliyorum.
Baştan istesen. İstesem vermezdim.
<clears throat> Madenler gözüküyor yer altındaki. Bu güzel işte. Karanlık olsa bile onu gezdiysek eğer.
Oo, benim haritam açık değil ha.
Benim harita da kapalı kalsın ya. Açarım. Hafif oraya gözüm kayıyor çünkü. İyi değil. Abi çok ilginç duruyor ikinci kat yalnız. Niye uçuyor bu ikinci kat? Aklıma bir fikir geldi, ben odun kesmeye gidiyorum.
Ne yapacaksın abi? Oraya asansör gibi mi yapacaksın?
Evet.
Hayır yapma, boş ver. Geri gel. Geri gel.
Niye odun?
Geri gel. Neden asansör gibi yapacağını yeni bir oda yapmayasın ki? Yani şey.
Çünkü ben içeri giremiyorum.
<laughs> Yani o çıkıramıyor da, eli de yok. Hiç. Yani selam. Oo, aydınlandık.
Aydınlatayım mı seni?
O ne lan öyle? O ışık değil lan.
Ice Torch.
What the fuck?
Ya ya. Ya bu arada sana
The fuck, what the fuck derken bile ağzımdan buhar çıktı ya ya.
sana çok yakışıklı bir hareket yapacağım bize şimdi.